Yani Shaco geldi abi. Ignite falan attı mı? Attı. Tamam. Shaco'yu aldık burada. Tamam. Burada öldün. Sıçra mı kurtaracak seni? Abi hasar vuralım. Tamam. Buradan Shaco'ya değer mi? Shaco'yu bir indireyim. Ölmeyeceğim burada. Kaçarım. Şu an 9 levelim. Arkadakileri tek atıyorum ama o bunu bilmiyor ve W'si yok. Öldü. Kendine iyi bak kardeşim. Botta bir şeyler oluyor. Bu sefer takipleyeceğim. Gel abi ejdere. Very nice.